Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Ferhat.
Arkadaşlar Bursa'dayız. Bursa Sinan Dede'deyiz. Değerli kardeşimiz Fikret. Seni tanıyalım. Sonra kuşlarımıza bakalım. Kuşlarımızı uçuralım.
İsmim Fikret. Fikret Dere. Çocukluğumuzdan beri kuş merakı içerisindeyiz. Uzun yıllardan beri musul baktık. Musul kuşuna gönül verdik. Şimdi ırk değişikliği yaptık. Baska kelebek kuşuna gönül verdik.
Çocukluğumuza geri geldik.
Çocukluğumuza geri geldik. Yaklaşık 20-22 yıldan beri Ferhat'la da muhabbetimiz var. Çocukluğumuzdan beri beraberiz. Çocukluğumuza geri döndük. Artık baska kelebek bakıyoruz. En güzeli, en temizi.
Şöyle şöyle bir dalalım mı kümese?
Tabii tabii buyur.
Salıç. Evet. Evet. Arkadaşlar. Evet, evet. Bir tanesi çıktı. Şöyle gösterelim. Baskının her rengi var arkadaşlar burada. Mavi, sarı, yumurtada yatan kırmızı. Hop. Şöyle posta gördüm. Altında yavrular var. Kesin postaya kelebek sürmüştür.
Kesin.
Boşa yatırmaz o postayı. Şöyle şurada yatanları göstereyim arkadaşlar. Kuşlar şıkır şıkır neşeli keyifli. Yavrularımız var büyümüş olan. Şöyle göstereyim. Yer yine tertemiz. Çifte çift büyüyen yavrular var. Burada da var yine. İki tane de burada gördük. Gel. Hop. Evet. Baska. Bıcık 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 bıcık. Bıcık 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 bıcık. Yavruları da gördük. Kardeşim yavaş yavaş salalım mı şöyle? Değişiklik olsun mu?
Tabii tabii kuşlar.
Haydi.
Yağmur var.
Sendeyiz şimdi. Şansımıza. Hoppa. O yerde de bir başka güzeller acı. Karşıda da bir tane avare gördüm bak. Şurada şurada. Akkanat akkuyruk arkadaşlar. Çatının arasında bir tane avare var arkadaşlar. Tabii oynar kuşu kolay kolay pırıltıya bakmaz. Ay maşallah. Birazdan uçuracağız da arkadaşlar. Birçoğu damızlık ama. Fikret maşallah. Kapıyı kapat istersen aga, girmesinler. Sen şimdi arkanı döneceksin, geri girecekler. Kapıda da sistem gördüm. Farklı bir sistem.
Kapı sürgülü kapı.
Şöyle yaklaştıralım arkadaşlar, bir gösterelim. Biri kışlık, biri yazlık kapıların. Kendi yapımı sürgülü kapı. Yazın bu şekilde salma. Kışın kilidi milidi göstermiyoruz.
Hayırlısı mısın?
Oradan vazgeçtim. Sıkıntı olmasın. Aga bayağı baska yapmışsın. Sarı bunlar da az bulunuyor ama sende bir sürü var.
Aa, birkaç arkadaş verdi. Onlardan edindik.
Bayağı da çoğaltmışsın. Kanadı bantlı kuşlar görüyorum. Şurada bir tane Arap gördüm. Kanadı bantlı. Niye bantlı acaba?
Hediye geldi.
Hediye mi geldi? Havadan mı geldi hediye?
Havadan geldi.
<laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Birkaç tane avara var kuşların içinde. Hangileri yakalamacı? Doğruyu söyle ama.
Ya Arap ya.
Sadece Arap mı?
Sade Arap.
Doğruyu söyle ama.
Doğru söylüyorum. Zaten kanadı kesik çoğunun.
Ha, peki. <laughs> Arkadaşlar, çocukluğumuzda olan bir mazi var. Bence kendisi anlatsın. Bizim evin üstünde kovaladığımız avarayı anlatsın bence. Fikret bahset harbiden, anlat.
Valla Ferhat'la oturuyorduk. Tabii yaşımız epeyce küçük ya.
15-16 ben.
15-16'lı yaşlardayız. Kelebeğin birine avare veriyorduk. Bir baktık üstümüzden Muradiye gelmeye başladı.
Pırıl
Muradiye pırıltı verdik, sonra Muradiye kümese girdi. Tabii kümese girmesinden önce kuşun biz Ferhat'la ikimiz daha önce kümese girdik.
<laughs> kümese girdik.
Kuşu kümesin içerisinde yakaladık. Öyle bir maceramız var.
Ama kol gibi kocaman
Çok çok kocaman yani güzel Muradiye çok da güzel dönüyordu o zamanlar.
iyi de döndü. Kümesin içine kadar girdi yani.
Kümesin içine kadar girdi, biz kuştan önce girdik işte. <laughs>
<laughs> Avarecinin keyfi ayrıdır arkadaşlar. Hani havadaki kuşu yakaladım 10 lira 20 lirası değil de o macerayı kovalamak başka.
Şuraya bir çeksenize. Yani her yerde filo uçuyor.
Suriyelilerin filo kuşları.
Her yerde bak üstümüzde de var.
Sadece erkek.
Ferhat.
Şöyle gösterdim.
Bak burada da var. Kelebek nereye kadar uçuracağız?
Olduğu kadar yapacak bir şey yok. Yani kelebek kuşu da biraz sersem bir kuştur ama yerine alıştı mı çok akıllı kuşlar.
Ya biz yavruları kaldıralım için yine tabii ki
Var mı uçan?
var ya, sokalım içeri, yavruları kaldıralım.
Ya hadi bir uçuralım bakalım. Sizi kadraja almadım. Boşuna bağırmayın. Sizi çekmiyorum. Siyah baskayı uçurduk arkadaşlar. Havadan. Bir tane de mavi baska kalktı. Sonra Fikret kuş uçurmuyor demeyin. Hop. Bir tane daha mavi baska. Yallah. 3 oldu. Bu daha ufak lan. Uçuyor mu?
Ufak işte saldığımız kuşlar hepsi zaten ufak yavru.
Uçuyorlar mı?
Ya kelebek kuş uçsun ya.
Oo. Bızık bızık yavrular uçuruyoruz arkadaşlar.
Oğlum senin kuşlar çoğaldı yemin ediyorum. <laughs> Avare geldi. Ver, ver pırıltıyı.
Hadi haberci.
Arkadaşlar harbiden avare geldi kuşların içine. Bak Arap var. Ver pırıltıyı. Haydi. Vay, kuşlarımızda dönüş de var.
Yok ya, daha yavrular yeni başlıyorlar da.
Yeni başlıyor ama yapıyor bir şey. İki tur aldık. Daha geliyorlar. Hop. O da geldi. Hop. Aferin lan size.
Bunlar dönmek değil ya. Daha bunlar biraz daha falan daha.
Bunlar dönmek değil ama gene de görevlerini yapıyor adamlar.
Genç yavrular ya.
Hoppa. Bence keyifli. Sen bunları uçurdun mu uçurursun. Hani avareler kayboldu.
Videoya girmek istememişler.
<laughs> Bir tane araba eş geliyordu ama direkten döndü galiba. Burada çok olur avare. Çünkü kuşu çok fazla.
Çok fazla kuşçu var. Yani çoluk çocuk da çok besliyor. Suriyeli vatandaşlar geldiler. Çok filo uçuruyorlar. Yani kuşların aklı zaten karışıyor. Her yer artık kuşlar atıyor kendini.
30 tane 40 tane kuşu bir anda kaldırıyorlar.
Yani 30-40 tane bir yandan kaldırıyor. Solunda 30-40 tane kaldırıyor. Her yerde. Bir de nasıl kuş bakıyorsalar evden başka yere de konmuyor adamların kuşu.
Kovalıyorlar gene konmuyor.
Kovalıyorlar. Sürekli havada adamların kuşları. 7-24 nöbet bekliyorlar çatıda.
Bir nevi yamyamlık he. Biz de çaktırmadan yapıyoruz belli etmeden. <laughs>
<laughs> Bizim gelsin ya. Gelen her zaman kapımız açık.
Tabii canım, gelene kapı açık. Fikret kardeşim, şimdi kuşları gördük, gayet keyifli, gayet güzel. Bir de bolca horozla tavuk civciv falan gördüm burada. Dalalım mı? Adam ben buradayım diye bağırıyor.
Dalalım ya. Babamın ilgilendiği meşhur fizandır.
Miraslar var. Bunları tanıyan kardeşlerimiz çoktur. Bık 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 bık. Bık bık bık. Şapkaya bak şapkaya. Burada da var.
Gel kuşların içinde gezdiriyoruz onları ya.
Aa.
Tabii tabii.
Hoppala. Figo bunlar daha çok senin peşinde geziyorlar.
Hepsi baska. Bunlar da baska bak.
Kafa beyaz.
Kafa beyaz.
<laughs> Ne ararsan var çiftliği. Horoz da çok atar lan. Vallahi psikopat galiba bu.
Biraz var psikopatlığı var.
Ortalık karıştı. Sen 20 yıldır kuş bakıyorsan baban da 20 yıldır bunlara bakıyor.
Maşallah, maşallah, maşallah. Kuşlara hiçbir zarar vermiyor değil mi tavuklar?
Ya. Hiçbir zararları yok.
Kendi halindeler.
Kendi halinde. Daha iyi. Horoz falan salık oldu mu? Böyle kedi falan gelmiş olmazsa.
Kediye saldırıyor mu le?
Tabii. Kediye saldırıyor. Hadi.
Etrafı zor görüyorlar şapkalardan.
Tabii.
Çok atarlı lan bu. De gidi de yürü yerine. Yürü yerine. Tamam. Günün stresini attılar şimdi. Asıl uçacak kuşların kanatlarını çekmişsin. Bakıcı mı?
Bakıcıların hepsi kısır ya. Onlar ha.
Isparta'ya benziyor. Kısır mı? Hepsi kısır.
Kısır kısır. Ha.
Lan nereden buluyorum böyle ben? Biz kısır diye kuşları geri alıyoruz. Kuşlar yumurtlamaya başlıyor. Sen full kısır bulmuşsun.
Çok eski kuşlarımız ya. Bakıcılardan bir takımı. Diğer iki takımı da Demirtaş'tan bir arkadaş hediye etti.
Arap alışmış, salsana hacı.
Salalım.
Videonun hatırına kaçar mı?
Kaçarsa kaçar.
Arkadaşlar bu deliliği hep yapıyoruz. Her gittiğimiz kümeste bir tane kuşu salıyoruz. Şimdi bunu da yakalamıştık. Tabii yakalamıştık derken Fikret kardeşimiz yakalamıştı. Benim izlenimim kuş alışmış hacı. Kaç gün oldu?
2 gün. <laughs>
İki günde alışmıştır ya. Eski evini unutmadıysa
Ya daha iyi gitsin. Ha, arayan soran olur mu diye beklettim ama yok, kimse arayıp sormadı.
gitmez. Hayatta da gitmez hacı. Bak bak doğru kümese gidiyor bak. Tamam hacı, o olmuş zaten. Yalnız avareye çalışmak için de çok güzel renk ha. Siyah beyaz, mavi beyaz, sarı beyaz.
O yüzden bakıyorum. <laughs>
Her tele o yakıyor. Şimdi avare şakası bir yana da arkadaşlar hani makara olsun diye uğraşıyoruz onlarla. Çocuğu da yavaş yavaş alıştırıyorsun gibime geliyor.
Çocuğun videoları var bende. O zaten kovalıyor kuşları sopayla. O uçuruyor.
İşi biliyor yani.
Tabii. Yemini o veriyor. 3,5 yaşında ama maşallah kuşlara benden çok iyi bakıyor.
Armut dibine düşmezse yalan olur. Güzel bir heves ya. Baska kelebek. Bunların asıl vatanı neresi kelebeklerin? Bilgin var mı?
Ya Kemalpaşa, Karacabey o taraflar daha çok yoğunlukta bakıyor ama Bursa.
Biz kelebek duyduk mu Kemalpaşa diyoruz ama İzmirliler de genelde kendi üstlerine alınıyor. Manisa, İzmir yok mu? Saya, Oynak. Şimdi onlar da diyor ki bunlar bizim kuşlar.
Ya şimdi kelebeğe ben çok uzun yıllar önce bakıyordum işte, çocukluğumuzda bakıyorduk. Ondan sonra Musul merakına düştük. 20 yıl kadar bir Musul baktık ama Bursa'nın kelebeği farklı bir tarzda oluyor. Dönüşü de farklı. Yani Bursa kelebekleri de var. Mesela Araplar şeşer olsun. Bursa'ya özgün daha has bir, tabii daha has bir stilleri var yani.
Ben çok, çok iyi biliyorum Kemal.
Çocukluğumda izlediğim videolar değil de izlediğim kümesler vardı. Adam 50 tane araba birden kaldırıyordu. Arap ya sadece. Veriyordu pırıltıyı. Devam.
Zevk. Biz de renk olsun, çocuk eğlensin diye baskıya başladık. Baskıya bakıyoruz.
Bu da güzel eğlence.
Yani güzel, renkli kuşlar hiç olmazsa, neşeli kuşlar.
Güzel de üretmişsin abi, var yavrular. Eline emeğine sağlık. Neşeleri de hepsinin yerinde ha. Böyle güldür güldürler. Bu arada şöyle civcivlere dalalım mı? Arkadaşlar sürpriz. Sürpriz. Kankalar. Woo! Az önce gördüğünüz tavuklarım ve keklik de var arkadaşlar. Bunların içinde bıldırcın da var. Videosu. Bak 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 bak. Bakın. Daha büyükler. Daha büyükler boy boy gidiyor. Burada kocamanlar var. Artık tavuğu horozu belli olmuşlar var. Şapkalara bakın. Burada da bir tane kanka var. Horoz. Evet. Evet. Burada bıldırcınlar var. Kankalar. Arkadaşlar bıldırcınlar kocaman. Sıradan ve ufak değiller. Belirteyim. Burada da şöyle gösterelim. Bıldırcın yavruları var. Ve fizanlardan var. O masaya da alıyorsun yani. Onlar yemeğe de gelir seninle. Şöyle gösterelim onları yakından. Şıkır şıkır. Kardeşim emeğine sağlık. Kuş başka bir şey değil mi?
Başka bir şey tabii ya.
Ya her şeyden biz vazgeçeriz de bu kuştan vazgeçmeyiz.
Hafta sonu bizim için bugün. Çoluğumuzu çocuğumuzu evde bırakıyoruz.
Kuşun peşine düşüyoruz abi.
Kuşun peşine, babamızın evinde kuş bakıyoruz. İyi hanımlar bizi boşamıyor. <laughs>
<laughs> Bazen savaş çıkıyor ama yapacak bir şey yok hacı.
Olur, onlar tatlı savaşlar oluyor öyle.
İdare edecekler. Vay, dur yakın kadrajı alayım orayı. Adamlar masada yemek yiyor. Bayağı uysal kuşlar ya.
Evet. Yorum beğeniyi eksik etmiyoruz. Fikret kardeşime çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir video oldu. Güzel de hayvanlarımız var. Bursa kelebeklerini tanıttık arkadaşlar sizlere. Yorum beğeni eksik etmeyin. Yorum yazan arkadaşların elleri de dert görmesin diyelim. Ekleyelim buradan.